Ya bu nedir ya? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ya ben nasıl bir kadınım? Nasıl bir insanım? Nasıl bir anneyim? Bu nasıl bir çocuk yetiştirmek ya? Şu masanın güzelliğine bakar mısın? Tablo ya, tablo.
Dur daha yemeden şımartma beni.
Allah Allah. Niçin? Niçin şımartmayacakmışım? Bana mantıklı bir sebep söyle. Benim bu dünyada senden başka kimim var Muratçığım? Hı? Yok değil mi? O yüzden müsaade ederseniz ben sizi şımartacağım Murat Bey. Benim canım oğluşum. Sen böyle sağdan sola, <laughs> yukarıdan aşağıya, hatta istersen çaprazlamasına şımar. Hakkın bu senin. Şimdi tadına bakalım. Ay. Murat sen ne yaptın? Harikulade. Bunun için tutuklanmayız değil mi?
Asla.
Muhteşem. Şimdi sadede gelelim. Bu muazzam ziyafetin sebebi nedir acaba?
Aslında yarın ben bir yemeğe davetliyim. Benimle bu yemeğe gelmek ister misin? Önce bunu sorayım.
Tabii ki gelirim. Ne yemeği bu, vakıf mı?
Yok.
Dur söyleme. Lansman. Lansman da değil. Dur söyleme. Düğün yemeği.
Düğün yemeğinden bir önceki yemek diyebiliriz.
Hı. Okey. Ne yani?
Yazın ailesiyle tanışma yemeği.
Ha ne diyorsun Murat, ben anlamadım. Nereden icap etti? Nereden çıktı şimdi bu?
Nereden çıktı? Şuradan çıktı. Yazın annesi geldi. Hazır gelmişken biz sizi bir tanıştıralım istedik. Kendisi Rize'de yaşıyor. Her zaman da buraya gelip gidemiyor. Ben çok sıkıldım bu yalnızlıktan zaten. Hazır sizi tanıştırıyorken bir yemek yedikten sonra da belki bir söz yüzüğü falan takarız diye düşündük. Daha fazla uzatmanın da bir alemi yok. Sonuç olarak birbirimizi seviyoruz yani.
Ay ne diyorsun sen Murat ya? Ne diyorsun oğlum? Ne sözü? Ne evliliği, ne nişanı, ne oluyor ya? Arkamızdan atlı mı kovalıyor? Anlamadım ki ben. Sebep nedir yani? Hem ay, yalnızlıktan sıkıldığın için mi evleneceksin? Ben hayatımda bu kadar manasız bir şey duymadım. İnsan aşık olduğu için, sevdiği için evlenir canım. Yalnızlıktan sıkıldım diye evlenmek ne demek?
Aşık oldum tabii. Yani önce aşık oldum zaten.
Sonra dedim ki ben bu kadar aşık olmuşken neden bu kadar yalnızım ki? Ben çok sıkıldım bu yalnızlıktan. Bir baksana bugüne kadar yazdığım bütün şarkılar, hasret, özlem, sitem hepsi yalan ama. Hiçbiri yaşanmamış. Ben artık insanları gerçekten aşık olmadan yaşanmış gibi yapıp yazdığım şeylerle kandırmak istemiyorum. Gerçekten birine aşıkken bunu kaçırmak istemiyorum.
Peki. Peki Murat. Ben tabii ki bu hayatta, bu dünyada seninle ilgili her şeyin en güzelini, en iyisini istiyorum. Yani bence biraz fazla hızlı gidiyorsun ama umarım Yaz'la çok mutlu olursun.
O zaman yarın benimle yemeğe geliyorsun.
Ay ben bugüne kadar oğluşum neyi istemiş de reddetmişim acaba? Ha? Acaba?
Sen süper bir annesin. O zaman ben hemen Yaz'a haber verip geliyorum. Seni çok seviyorum.
Tamam. Ay, bana bilmediğim şeyler söylensin.
Of ya. Of. Ya. Ay yok duramıyorum yerimde. Ben nasıl çekeceğim yarın o klibi? Kim ya? Efendim Murat.
Alo Yaz, sana şahane bir haberim var.
O kadar ihtiyacım var ki şahane bir habere. Lütfen senin yerine birini bulduk de, lütfen.
Yok canım, işle ilgili değil.
Ne o zaman?
İkimizle ilgili. Annem yarın akşam size yemeğe gelmeyi kabul etti.
Ne anlamadım. Bize yemeğe gelmeye mi?
Annen söylemedi mi sana? Yarın akşam anneni de al bizi tanışma yemeğine gel dedi. Öyle söyledi Emine anne.
Annen. Emine annen.
Sen bir gerildin sanki.
Murat tamam, daha sonra konuşuruz olur mu?
Sonra konuşuruz Murat.
Biz biliyoruz ki siz uzun zamandır oyunculuğun yanı sıra yönetmenlik de yapıyorsunuz.
Sadece bunlar yetmez abla ama biz hamsili pilav da yapalım.
Tiyatroda yönetmenlik yapıyorsunuz.
Aman buranın hamsisiyle bizim memleketin hamsisi bir olur mu ayol?
Bu sene de bir oyun koydunuz. Biraz oyundan bahseder misiniz?
Aman ablacığım deniz aynı deniz be.
Anne sen ne yaptın?
Ay daha bir şey yapamadım çocuğum. Laz böreği mi yapayım diyorum yoksa kara lahana dolması mı yapayım bilemedim yani.
Kara lahana da... Anne ben ondan mı bahsediyorum? Kurban oldum. Sen Murat ve annesini yemeğe mi çağırdın?
Evet. Yarın gelecekler. Söz keseceğiz. Sonra da düğünü kararlaştıracağız. Acaba hamsili pilav mı yapayım yoksa hamsi buğulama mı yapayım? Allah aşkına sen karar ver. Kaynanan hangisini sever acaba?
Kaynanan mı?
Ay canım benim. Fadime.
Ablam.
Gördün mü kız? Nasıl kaynanan deyince birdenbire tuhaf oldu.
Gördüm ablam gördüm. Çok heyecanlanıyor gerçekten.
Ne yapalım şimdi sen söyle. Ama ben diyorum ki yine biz hamsili pilavı yapalım kız. Adettendir, şanımız olsun.
Yapalım ablam ya yapalım her şeyi yapalım. Her şeyi yapalım.
Teyze. Teyze.
Ay sen mi kapattın ya? Ben yine bunun motoru yandı sandım ödüm patladı. Şu yuvarlak dönenlerden bana aldırmadın zaten. Şunlarla uğraştırıyorsun beni.
Habere bak.
Ne bu? Bakayım. Ünlü şarkıcı Kem'in düet yapacağı gizemli vokal hakkında ortaya bir iddia atıldı. İddiaya göre düette Kem'in yanında yer alacak GY'nin müzikle ilgili bir tecrübesi yok.
Bittim ben. Bittim. Annem öldürecek beni. Keşke şu an ölsem. Böyle yer yarılsın ben içine gireyim örtün üstümü.
Ne alaka şimdi ne ki bu?
Teyze nasıl ne alaka? G'ye benim farkındasın değil mi?
Ay aşkım sen böyle şeyleri düşünmek için biraz geç kalmadın mı ya?
Aşkım senin bu sakinliğin beni öldürecek ama. Ya annem bunu görür görmez benim olduğumu anlar. Başka kime yorsun kadın?
Gönül yazar olabilir G'ye.
Aa doğru. Dalga mı geçiyorsun teyze? Gönül yazarın müzik tecrübesi mi yok teyze? Orada müzik tecrübesi yok yazıyor.
Tecrübesi var onun bayağı.
Var, kadın 70'lere damga vurmuş. Ben daha hiçbir şeye vuramadım.
Gülbeyaz.
Ben çok geç kaldım. Gitmem lazım benim.
Nereye geç kalıyorsun?
Gitmem lazım.
Gülbeyaz. Hadi kızım.
Geliyorum anne.
Çabuk çabuk çabuk.
Çocuğum çarşaf değil o. Yaprak.
Efendim Kemal Bey.
Alo Yaz, neredesin? Herkes hazır, bak sen yoksun.
Aa öyle mi? Aslında ben bugün gelmeyecektim ama madem bu kadar çok önemli, ben hemen hazırlanayım. 1-2 saatine geleyim ben hazırlanıp.
Araç yolluyorum sana hemen.
Yok yok, hiç gerek yok araca. Ben hemen geliyorum. Tamam, teşekkürler. Anne benim acil gitmem lazım.
Nasıl ya? Ha koca şirkette senden başka çalışan yok mu?
Var ama şey... Teyze hadi hazırlan, sen de gidelim.
Hayır hayır, teyzen gelemez. Ben tek başıma yapamam bu kadar işi.
Yaparsın anne ya, ne olacak sanki? Hem kuaföre gideriz teyzemle. İşte kayınvalidem gelecek akşam. Çirkin mi çıkalım karşısına kadının?
Çok alemsiniz yani. Bir kuaförünüz eksik.
Ne oldu ya? Nereye gidiyoruz?
Kuaföre yürü. Sakın sorgulama, yürü.
Ay, yedi deliler dokuz oturaklılar. Bir kuaförünüz eksikti. Tövbe tövbe.
Ay acaba ne diyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bir klip diyorsunuz, bir kuaför diyorsunuz, bir iş diyorsunuz. Ne oluyor acaba?
Teyzeciğim sen çok akıllısın normal şartlarda. Lök diye anlarsın ama ben sana anlatayım. Klip çekmeye gidiyoruz işte Kemal'le. Şu şarkı muhabbeti anla. Ya ama şu akşamki yemek bizi mahvetti, o ayrı bir konu.
Tamam o zaman da ben evde kalsaydım en azından ablama yardım ederdim.
Ay hayır olmaz, kesinlikle olmaz. Zaten ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Stres içindeyim, damarlarım kalmadı. Şuna bak, bembeyaz oldum. Kendini menajer gibi düşün. Beni yalnız bırakamazsın.
Menajer gibi mi?
He.
Ay damat bas gaza. Hadi götür bizi. Hızlı götür. Ay menajer falan.
Yaz kıyıya vurmuş. Bitkin, yılgın. Sen de kahramanca onu kurtarıyorsun. Tamam, sonrasını anlattım gibi zaten.
Tamam hocam ben... Yaz neredesiniz? Herkes sizi bekliyor.
Yani
İnanılmaz trafik vardı abi.
Siz beraber mi geldiniz?
Evet. Taksi bulamadım ben. Başka bir mantıklı çözüm de bulamadım.
Ekip karavanda seni bekliyor. Hadi hemen hazırla.
Tamamdır, hedefle.
Işık gidiyor arkadaşlar. Hadi. Bu set niye hazır değil hala? Acele edin biraz.
Canım açılır mısın? Menajer ben.
Söyle bana neredesin? Bulamadım yaremi. Şimdi bir yerdesin sanırım tek
Hazır mıyız arkadaşlar?
Ben hazırım hocam, yerime geçiyorum.
Gelir misin? Sen kalbimin gözdesi, Ve bu derdin çaresi. Şansım yok bu aşka, beni yeniyordu hep. Bilerek bıraktım kaderi kaderine. Gözlerimde yaşlar, sende saklı yıllar hep. Dizlerine dayanıp deseydim yardım et. Tek tek sevdiklerim ama ben hep biliyordum gerçekleri.
Hazırız hocam. Başlıyoruz o zaman. Hadi herkes yerlerine. Hadi.
Haydi başlıyoruz.
Çare yok mu? Tabi bu sözlere bahane çoktur. Ah, kendi soğudu, ben ateşe atladım, yandım durdum. Söyle bana neredesin? Bulamadım yaremi. Şimdi bir yerdesin, sanırım tek çaresi. Söyle bana neredesin? İstesem gelir misin? Sen kalbimin gözdesi ve bu derdin çaresi.
Sağdakiler biraz daha hareketli, biraz daha heyecanlı, biraz daha enerjik olun.
Döndü başım sanki tek ilacım. Onsuz kalmama gerek mi var?
Evet, yakınlaşın biraz.
Geçmez acım, başımı kaldırayım, bana onu hatırlatır rüyalar. Yine de çarpar, yine de çarpar kalbim.
Evet, evet.
Yine de çarpar, yine de çarpar kalbim.
Aynen böyle devam. Biraz daha enerjik istiyorum.
Ah, çare yok mu? Tabi bu sözlere bahane çoktur. Ah, kendi soğudu, ben ateşe atladım, yandım durdum. Söyle bana neredesin?
Çok iyi. Çok iyi. Devam böyle.
Bulamadım yaremi. Şimdi bir yerdesin, sanırım tek çaresi.
Hadi. Hadi biraz daha.
Söyle bana neredesin?
Evet, evet. Aynen böyle.
İstesem gelir misin? Sen kalbimin gözdesi ve bu derdin çaresi. Söyle bana neredesin? Bulamadım yaremi. Şimdi bir yerdesin, sanırım tek çaresi. Söyle bana neredesin? İstesem gelir misin?
Yaz nerede kaldın Yaz?
Sen kalbimin gözdesi ve bu derdin
Nerede kaldın Yaz? Hadi gel gel gel.
Gel.
Hadi.
Pardon, pardon, pardon.
çaresi.
Geldim ya. Aç şunu. Ay senin bu arabanın da. Ah. Bas, bas, bas. Bas hadi, hadi. Dur, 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 dur. Bas geri, bas geri, bas geri.
Hadi. Geldim, geldim.
O ne be?
Ay şu arabanın şeyleri.
Hadi, hadi bin.
Ay çok zor bu arabaya binmek ya.
Kızım sen ne koydun kafana ya?
Hazır kuaföre diye çıktık ya bir fön çektireyim dedim. Nasıl olmuş?
Çok güzel olur.
Bir yerde gelinin teyzesiyim yani.
Sevilen yengeme benzemişsin.
Ne acayip yokuşlu mokuşlu yerler ya. Şöyle buyurun. Üst kalsın. Hah. Ah Murat nereden çıktı bu evlenme işi ya?
Efendim?
Fadime, nerede kaldınız ya? Misafirler neredeyse gelecek.
Ablacığım geliyoruz, trafikteyiz, az kaldı.
Hadi hadi, çabuk olun.
Evren, sen bana yardımcı ol.
Geldiler işte be.
Tamam.
Ne diyorsun?
Gelmiş ya, annen gelmiş. Annesi gelmiş.
Bas bas.
Bas gaza hadi.
Buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Ha, çıkartıyor muyuz?
Evet.
Buraya oturabiliyor muyum?
Tabii, tabii. Genelde biz çıkartıyoruz evin içinde.
Bazıları böyle istiyor.
Bizim tercihimiz bu yönde.
Ha. Evet.
Buyurun. Aşağıki salonumuza geçelim.
Hamsi mi o?
Evet.
Çok hoş.
Buyurun.
Böyle. Evet. <clears throat> Ben biraz erken mi geldim ya? Evin hanımı yok galiba.
Hanımı?
Yani işte evin hanımı, gelinin annesi. Her kimse artık.
Evin hanımı benim. Gülbeyaz'ın annesiyim. Emine. Memnun oldum.
Ah, ah, öyle mi? Ben de çok memnun oldum Emine Hanımcığım. Ben sizi şey zannettim ya. Ben sizi böyle daha yaşlı falan biri diye tahmin etmiştim. İnanır mısınız çocuklar hiç bahsetmedi bu kadar genç, güzel olduğunuzdan. Bak şimdi Murat'a bak. Hay Allah, maşallah ne kadar güzel bakmışsınız kendinize.
Yok, biz öyle bakmak falan bilmeyiz. Bizim oraların havası suyu pek güzeldir. Diri tutar insanı.
Evet, belli maşallah. Gelin kızımız, yaz kızımız yok galiba.
Gülbeyaz. O kuaföre gittiydi teyzesiyle. Şimdi gelirler. Trafik sıkışmış malum. Damat bey de yani oğlumuz da yok, gelmedi daha.
Evet, Murat da geç kalmış biraz galiba. Hiç adeti değildir ama.
Kahve alır mısınız?
Zahmet olmazsa.
Yok, rica ederim. Nasıl olsun?
Az şekerli, çok telveli olursa.
Acaba sahilden mi gitseydik Murat?
Ya şu an sahilde inanılmaz trafik vardır, o yüzden bu yola girdim.
Oğluşum neredesin sen? Nasıl insanlarla muhatap ediyorsun beni ya? Hamsi var masanın tam ortasında.
Murat, nasıl insanlarla muhatap ediyor musun ananı?
Evet damat, nasıl insanlarla mesela?
Siz yanlış anladınız. Benim annem biraz şeydir.
Neydir?
Ön yargılıdır. Yani sizi tanımıyor ya. Eğer tanısa inanın söylediklerine çok pişman olur.
Sesi tanıdık geldi azıcık. Bilmiyorum, ben cümleye takıldım.
Ah anne, ah anne, ah ah ah.
Efendim Kemal Bey?
Yaz, nereye gittin öyle kaçar gibi? Alacaktım seni, baş başa yemeğe gidecektik.
Ha, baş başa mı?
Evet, seninle konuşmam gereken şeyler var.
Aa.
Ne diyor?
Ne konuşacaksınız ki benimle? Yani ne olabilir, ne?
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Ne diyorsun?
Kemal Bey bir saniye.
Alayım mı seni ha?
Gerçekten çok harika ve mükemmel bir zamanlama.
Tamam süper, gelip alıyorum evden o zaman seni.
Hayır, yok olmaz. Bugün olmaz. Hele annem buradayken hiç olmaz.
O zaman bana baş başa bir yemek borçlusunuz Yaz Hanım. Anlaşıldı mı?
Ne oldu, ne diyor?
Tamam, her şey yaparız onu. Oldu o zaman.
Harikulade olmuş Emine Hanımcığım, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sizce de biraz erken olmadı mı ya bu evlilik meselesi?
Yok yok. Tam zamanı, tam. Yani bir an önce yuvalarını kursunlar. Biz de torun sevelim, değil mi?
Ah, torun. <laughs> Ay yok yok. Ben babaanne olmaya falan hiç hazır değilim. Yok ben almayayım, mersi, teşekkürler. Zaten daha bu düğün işlerini falan konuşmadan, netleştirmeden.
Ben netleştiririm. Merak etmeyin siz. Zaten düğün Rize'de olacak.
Düğün. Rize. Horonlar filan.
Evet.
Ne hoş.
Ay bilmiyorum Emine Hanım, yani ben oğluşuma baktığımda hala onu küçücük bir bebek gibi görüyorum. Bunlar ne zaman büyüdüler de evlenecekler böyle ya.
Ay bu kadar ağlamanıza gerek yok. Biliyorsunuz çocuklar doğarlar ve büyürler.
Maalesef. Affedersiniz. Efendim Suziş. Yok yavrum, bir toplantıdayım. Müsait değil Mehmet. Okey kızım. Ofiste konuşuruz. Bye.
Siz çalışıyorsunuz galiba.
Ah evet, ben güzellik ve estetik koçuyum.
Pardon, ne koçu?
Güzellik ve estetik koçu. Yani danışanlarımıza işte güzellikle ilgili, estetik operasyonlarla ilgili beğeniler, oranlar, yol arkadaşlığı yapıyoruz diyebilirim.
Nasıl yani şimdi kadınlar geliyorlar size güzel miyim diye mi soruyorlar?
Yok yani tam olarak <laughs> öyle değil aslında ama...
Ben güzel miyim?
A gözler olay. Ama kalan kısım için karakteristik bir yüz olduğunu söyleyebilirim.
Karakteristik iyi bir şey midir?
Yani işte kişiye, algıya, beğeniye göre değişir tabii. Evet, siz ev hanımısınız herhalde.
Yok, ben de çalışıyorum.
Aa,
Evet.
ne iş yapıyorsunuz?
Ayıptır söylemesi, bizim çay bahçelerimiz var, fındıklıklarımız var. Tabii mal mülk bu kadar çok olunca başında durmadan olmuyor. Biz de çalışıyoruz.
Ya.
Ya. Çocuklar geldi neyse.
Fındıklık.
Geldim, geldim. Nerede kaldınız siz?
Geldik anneciğim, geldik.
Sen niye anandan gelmedin? Kadın aşağıda sıkıldı.
Koş koş. Ben çağırdım çocuğu, şey olmasın, saç baş böyle çıkmayalım diye kuaförden.
Kız, o nasıl bir saç öyle ya? Kuş yuva yapmış gibi.
Beğenmedin mi ablam? Ya güzel oldu be. Şöyle bir havam değişti.
<laughs> Ben senin havanı değiştireceğim.
Anneciğim kusura bakma, çok trafik vardı, trafik vardı.
Neredesin sen? Sen neredesin Murat?
Anneciğim.
Sen neredesin? Beni bu insanlarla neden yalnız bırakıyorsun? Kadın hamsi diyor, Rize diyor.
Anneciğim seni müstakbel gelininle tanıştırayım.
Hoş geldin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.